Trabzon'da milliyetçilik yapmak kolay. Doğru mu? Araklı'da milliyetçilik yapmak kolay. Doğru mu? Arkadaş, sen barda bana burada milliyetçilik yapacağına, gerçi sizin milliyetçiliğiniz bizim milliyetçiliğimiz gibi değil. Sizin milliyetçiliğiniz ne? Sizin milliyetçiliğiniz kuru laf milliyetçiliği, kuru söz milliyetçiliği. Sizin milliyetçiliğiniz işaret milliyetçiliği. Hadi bana bunu yapacağına git de göreyim seni. Diyarbakır'da yap o işareti de delikanlılığını göreyim senin. Hadi Diyarbakır'da eline bir ay yıldızlı bayrak al da bir miting yap Devlet Bahçeli. Sana söylüyorum. Git bakalım Batman'da yap. Git bakalım Şırnak'ta yap. Git bakalım Hakkari'de yap. Git bakalım Van'da yap. Git bakalım Ağrı'da yap.
D H P bir takım hülle e, sanatları dışında bir siyasi bir yani B D P'yi parlamentoya girebilecek yeteneği ona verebilecek bir yapıyı ortaya koymak zorundadır Türkiye.
Kendisi parlamentoya girmelidir.
Bunu yapsın. Ve boykot bana göre referandumun en önemli, biraz önce söylediğim sonuçlar kadar en önemli sonuçlarından bir tanesidir. Ve Türkiye'nin birinci gündemine Kürt meselesini getirmiş oturtmuştur.
Evet.
Ama Türkiye'deki e, bir milliyetçi bakış, hepimizi etkile, hepimizin enesine hoşuna giden, aman işte Türkiye'de böyle bir şey yoktur, işte boykot etkili olmamıştır, bak görüyorsunuz şu iller ayağıdır, ötekisi iller ayağıdır, bak bu ilde boykot etkili olmamıştır değil.
Geçen seçimlerde zaten şöyleydi falan.
Mesajı millete vermediler. Bunu lütfen herkesin anlamasını istiyorum. Kürt olanın da Kürtlüğüyle onur duyabileceği bir Türkiye'yi garipsememek lazım. Bugün, bugünkü bu anayasa bunu garipsiyor ve yok sayıyor.
Kesinlikle, kesinlikle tabii. Evet tabii.
Bu doğru bir şey değil.
Bir cümleyle cevap istiyorum. Ana dilde eğitime de taraftar mısınız? En azından Kürtçe mesela seçmeli ders olabilir mi?
Tek bir cümleyle, evet. E, peki Kürtçe kesin seçmeli ders olmalıdır, o ayrı bir şey de.
Evet.
Türkiye'de dil problem olmamalıdır. Bu kadar basit.
Evet.
Bundan ne çıkarırsanız çıkarın. Yani Türkiye'de dil problem olmamalıdır. Gelişmiş bir ülkede, modern bir ülkede kendi ülkesinin insanını kendine tehdit olarak gören bir anayasa ve bir devlet yapısı Türkiye'yi büyükler içerisinde büyük bir devlet haline koyamaz. Artı bu yerel yönetim mantığıyla da bu işi sürdüremezsiniz. Yani birileri talep etmeden, yani Fransa'daki sistem gibi yapabilirsiniz. Belki Amerika'daki ve Almanya'daki gibi yapamazsınız. Ama döner Fransa'daki sistem gibi döner, yani yarı merkezi yarı yerel bir idareyi, kendi insanınıza güvenen bir idareyi ortaya koyarsınız. Bu anayasa herkes için geçerli bir anayasa değil mi? Yeni yapılacak anayasa Türk'ün de Kürdünü de en doğusundaki de en batısındaki de hukuku hem kucaklamak hem denetlemek hem kontrol etmek zorunda olan bir anayasa değil mi?
Kucaklamak zorunda.
E ne korkuyorsunuz arkadaş ya?
Tabii ki.
Yani kendi ülkenizin insanından bu kadar korkan bir yapıyı nasıl bütünleştireceksin? İşte bir tek talimatla. Demokrasi bilinci silah korkusunun altında kalmıştır, can korkusunun altında kalmıştır. Böyle bir Türkiye eğer yirmi birinci yüzyılda bize yakışıyorsa bunu devam ettirelim hep beraber.
Silahların gölgesinde demokrasi büyümez.
Evet, büyümez ve büyüme, büyümez ve büyümeyecektir.
Evet.
Yani yeni Türkiye'de M H P'nin yeni Türkiye'de M H P'nin hiçbir kodu yok artık.
Kabullenmiyor artık bunu.
Yani gelecekte Milliyetçi Hareket Partisi'nin E, siyasal olarak kendisini Cumhuriyet Halk Partisi ile eklemlendirmesine çok sıcak bakanlardan bir tanesiyim. Bu benim tezim uzun zamandır.
Sevgili seyirciler, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye yaptığı çağrı başkentte şok etkisi yaptı. Bahçeli önerisinde bütün faaliyetler durdurulsun diyordu. İşte o açıklamaya meclisten tepkiler yükseldi.
İpe sapa gelmez e, ama bir merkezden yönetildiği apaçık olan açıklamalarda bulunuyor. Ya bunun tesadüf olduğunu bana kimse söylemesin. Türkiye yönetenleri de uyarıyorum. Bu aynen yirmi sekiz Şubat gibi ve bu aynen on iki Eylül öncesi gibi büyük bir senaryodur. Derin devlet bütün ama bütün e, her şeyiyle beraber harekete geçmiştir.
Soylu perde arkasında seçimi etkilemek var diyor.
Bu saldırının sebebi aslında Türkiye'de mazlum insanlar ilk defa iktidara gelmektedirler. Bu ülkede halk ilk defa iktidara gelmektedirler. Cemaat dövülerek ve cemaat üzerinden başka bir algı oluşturularak Türkiye'de on iki Haziran iki bin on bir tarihinde yapılacak seçimlerde iktidarın rengini ve Türkiye'nin değişim yönünü bir şekilde etkilemeye çalışmaktadırlar.
Hep beraber biraz biraz daha fazla gayret gösterip bu Türkiye'de siyaset adına hava atmaya çalışan bu A K P ve Tayyip Erdoğan'a orada gününü göstereceğiz o yerel seçimlerde. O yerel seçimlerde gününü göstereceğiz. Bugün A K P'nin iktidarda olması A K P'nin maharetinden değil, bizim kabahatimizden, bizim kabahatimizden.